Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve güzeller güzeli oyuncumuz, her zaman gönüllere taht kuran Burcu Özberk'ten yeni kareler, yeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Güzellikleriyle göz kamaştıran, her zaman en özel görüntüleriyle çok beğendiğiniz başarılı oyuncularımızdan biri olan Burcu Özberk'in yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.